Milyonların gözü bugün heyet tarafından çıkacak memur maaş zammına çevrildi. Yapılacak açıklama ile Ocak iki bin yirmi dört maaşları netleşecek. Memur maaşları ve emekli yaşam standartlarının belirleneceği toplu sözleşmede hakem heyeti kararı bekleniyor. Bu karar memur ve emekli kesimini değil ülkede iki virgül dört milyonu aşan vatandaşın aldığı sosyal destek ödemelerini de etkileyecek. iki virgül dört milyonu aşan vatandaşı için kritik öneme sahip olan altmış beş yaş aylığı, engelli aylığı ve evde bakım maaşı alan kesimi de yakından ilgilendiriyor. Ocak dönemi yüzde kırk dört virgül kırk ikilik zam oranına göre maaş oranları altmış beş yaş aylığı eski, iki bin üç yüz kırk dokuz T L yeni, üç bin üç yüz doksan iki T L evde bakım desteği eski, beş bin doksan sekiz T L yeni, yedi bin üç yüz altmış üç T L kronik hastalık yardımı eski, beş bin doksan sekiz T L yeni, yedi bin üç yüz altmış üç T L engelli aylığı, yüzde kırk eksi altmış dokuz eski, bin sekiz yüz yetmiş beş T L yeni, iki bin yedi yüz sekiz T L engelli aylığı, yüzde yetmiş ve üstü, eski, iki bin sekiz yüz on iki T L yeni, dört bin altmış bir T L S E D ödemeleri çocuk, okul öncesi, eski, iki bin dört yüz yirmi iki T L yeni, üç bin dört yüz doksan sekiz T L çocuk, ilköğretim, eski, üç bin altı yüz otuz iki T L yeni, beş bin iki yüz kırk beş T L çocuk, ortaöğretim, eski, üç bin sekiz yüz yetmiş dört T L yeni, beş bin beş yüz doksan beş T L çocuk, ort. Çağında okumayan, eski, iki bin dört yüz yirmi iki T L yeni, üç bin dört yüz doksan sekiz T L çocuk, yüksek öğretim, eski, dört bin üç yüz elli dokuz T L yeni, altı bin iki yüz doksan beş T L kuruluş bakımından ayrılan gençler eski, bin dokuz yüz otuz yedi T L yeni, iki bin yedi yüz doksan yedi T L.